Mescid-i Aksa'nın çözüm anahtarıdır. Bu anahtardır. Bu tarihin temel unsurudur. Sonradan gelenler, bütün gelenler Mescid-i Aksa'da yapılan, o bölgede yapılan bütün binalar, başka dinlerin ibadet yerleri, diğer semavi dinler, e, kiliseler veya Yahudilerin mabedetleri gibi veya camilerimiz gibi Sin'den önce Mesih'in Aksa vardı. Yüzyıllarca daha önceden yapılmıştı. Ve Adem Aleyhisselam'ın döneminde vardı. Dolayısıyla Şimdi daha önce bir heykel olduğunu iddia etmeye çalışan olursa ya da başka bir heykel olduğunu iddia etmeye çalışan varsa kendisini kandırmaktadır. Kendisine yalan atmaktadır. Ve tarihi kandırmaktadır ve tarihi tarif etmeye çalışmaktadır. İnsaniyetin tarihini e, e, yalan bir şekilde ifade etmeye çalışmaktadır. Çünkü Adem Aleyhisselam insani tarihinin başlangıcıdır. O tarihin başlangıcından Mescid-i Aksa o zaman başladı. Bu etas odur. Ve yani ve buradan şunu söyleyebiliriz. Mesleri Aksa, mübarek mesle Aksa her zaman üzerinde duruyor. Adem Aleyhisselam'ın döneminde olan temelleri üzerinden duruyor ve biz bu temelleri korumamız gerekiyor. Mesle Aksa'yı korumamız için bu temellere sahip çıkmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu tarihi boyuta mutlaka sahip çıkmamız gerekiyor. Mesela Aksan'ın tarihi boyutunu.